Herkese merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız bugün de gerçekten çok mutlu uyandığımı söyleyemem. Niye arkadaşlar? Biliyorsunuz bugün günlerden yirmi iki Ağustos ve dün için herkes diyordu ki yirmi bir Ağustos'ta roblox açılacak. Hani ne oldu lan? Hani açılmadı Roblox? Kimi kesim on altı Ağustos'ta oyunun açılacağını, kimi kesimde yirmi birinde, yirmi dördünde böyle garip garip tarih veren arkadaşlarımız vardı. Ve maalesef kim diyordu oğlum bu yirmi bir Ağustos diye size? Arkadaşlar Roblox uzun zamandır kapalı. Roblox açılsın mı? Roblox açılsın istiyorsanız herkes videoyu beğensin, kanala abone olsun ve bildirim açsın. Çünkü her yeni güncellemede ben yeni bir video atacağım ve sizi bu durumdan haberdar edeceğim arkadaşlar. Ayrıca Roblox açılsın yazarak yorumlarda herkes gücünü göstersin videoyu beğenerek. Bakalım kimler Roblox'un açılmasını istiyormuş. Gücümüzü belli edelim arkadaşlar. Gerçekten Roblox artık açılsın ya. Yeter abi ya. Oyun oynayamıyoruz ya. Sıkıldım ya evde otur otur. Video çekemiyorum ya Roblox. Biliyorsunuz ikinci kanalımda Roblox videoları çekiyordum.
İnsanın yatağı bile yok.
Aa,
Şuna bakın, yerde yatıyor.
hoş, hoş geldin kanka. Hoş geldin.
Ka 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 kanka ne haber? Sana kıyafetin yok mu? Ne bu hal nerede kanka?
<laughs>
Şurada çok güzel bir pizzacı olacaktı kanki. Nerede o biliyor musun? Oğlum ağlama kanka, ağlama ağlama, dur tamam.
Kanka. Kanka. Nom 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 nom.
Afiyet olsun kanki de bu kadar acıktım ya.
Oh.
Bu üstün başında gel bir kıyafet alalım sana ya. Gel gel.
Kanka tamam kanka, teşekkür ederim kanka.
Kanki sana ne olmuş böyle ya? Binsene oğlum arabaya. Arabaya bile binmeyi unutmuşsun.
Kanka. Kanka hatta birkaç kişi iddiaya girdi. Para olmadığı için veremiyorum bile ya. Daha çok borcum var. Sola döneceğiz kanka buradan.
Ya gel sana gel sana kıyafet alalım ya.
Oraya da şuradan ulaşabilirsiniz. Roblox kapalı olunca artık onu da yapamıyoruz arkadaşlar. Önceki videomda baya bir, bir şeyler anlatmıştım. O videoyu izlemediyseniz o videoyu izleyebilirsiniz. Yani Roblox yetkililerinden hala net bir açıklama gelmedi. Fakat arkadaşlar önemli şeylere imza attılar. Orada bazı arkadaşlarımızın dediğine göre on altı Ağustos'ta toplantı olacak falan diyorlardı, olmadı. Arkadaşlar gerçekten herkes Roblox'un açılmasını istiyor. Sizler Roblox'un açılmasını istiyor musunuz? Roblox açılsın diyenler yorumlarda yazsın arkadaşlar. yirmi Ağustos'ta açılacak kesin demiş bir arkadaşımız. Bakın herkes yirmi bir Ağustos demiş. Kesin bir tarih yok arkadaşlar. Maalesef kesin bir tarih yok. Yani şöyle tarih vererek yani aslında doğru bir şey yapamayız yani. Herkesi ümitlendirmek olur bu. yirmi bir Ağustos açılacak dediler. Ben o videoyu yirmi Ağustos'ta yüklemiştim sanırım. E, o da olmadı. E, şimdi yeni tarih var mı bilmiyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bilgisi olanlar yazsın. Bakalım açılacak mı ama ben artık sanmıyorum ki açılacak. Ben artık çok açılacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu arada şapka taktım. E, saçım çok kötüydü. Yani olmayacak gibi arkadaşlar. Gerçekten olmayacak gibi bu iş. Ben yani öyle düşünüyorum artık. Bu saatten sonra pek ümidim kalmadı ya. Maalesef ümidim kalmadı. Galiba açılmayacak arkadaşlar. Ya bilmiyorum. Biliyorsunuz e, bazı oyunları kapattı Roblox. Bazı oyunları yasakladı.
Ee, normal şeyinde. Kumar oyunları falan vardı Roblox'un içinde. Onlar da kapatıldı. Dedik ki yani bu bir ümit. Roblox açılabilir dedik. Hala açılabilir aslında ama artık bayağı bir zaman geçti yani. Bilmiyorum yetkililer ne yapıyor artık, görüşmeler sürüyor mu bilmiyorum. Ee, biliyorsunuz bakanın bir lafı vardı, dedi yani. Bakan Uraloğlu Roblox'u mahkeme yasakladı, bizim inisiyatifimiz değildi demiş. Mahkeme kararını gerektiren görsellere baktım, dehşete düştüm demiş arkadaşlar. Yani tahmin edebiliyorsunuzdur nasıl şeyler gördüğünü ve bu yüzden de kapatıldığını söylüyor. Tabi gerçekten de Roblox ne zaman açılacak hala kesin bir bilgiye sahip değiliz arkadaşlar. Neden yasaklandığını görünce gerçekten çok şaşırdığını söylemiş. Çok adam gibi oyununu oynayan, düzgünce oyununu oynayan arkadaşlarımız da yandı. Biz de yandık yani. Bizim bir yaptığımız bir şey yok. Biz uygunsuz bir şey yapmıyorduk Roblox'un içinde. Adam gibi oyunumuzu oynuyorduk.
Hadi yakala hadi. Hadi yakala kanka. <laughs> Oğlum seninle dalga geçiyorum resmen. Yakalayamaz ki.
Ya abi nasıl yakalayacağım? Ah! Yarıya indirdim.
Yakalayamaz ki. Aha yakaladın. O ben değilim. Seni kandırdım bak. Gidin. Hayır kanka.
<laughs>
Artık o da yasaklandı arkadaşlar. Yani ne yapalım biz, ne yapalım şimdi bu saatten sonra ne yapalım abi? O insanlar yüzünden biz de oyuna giremiyoruz. Yanlış mıyım arkadaşlar? Yanlışsam yanlışsın deyin yani. O uygunsuz şeyler yüzünden Roblox yasaklandı. Ee, onlar yüzünden biz de yandık. Halbuki biz öyle şeylerle uğraşmıyoruz ama yapacak bir şey yok. Bilenler varsa, hani yeni bir toplantı falan varsa arkadaşlar yorumlarda yazın. Ben bir arkadaşımız, bir de yorumlarda şeyler de var arkadaşlar. Ee, otuz Ağustos'ta açılacak. otuz bir Ağustos'ta.
F I V H S artık götünden maç uyduruyorsun. G S iki iki yaptı diyorsun. Galatasaray maç bile oynamıyor ya şu an. Artık skor uydurdun uydurdun uydurdun. Artık amına koyayım beni çileden çıldırmak için götünden maç uyduruyorsun ya.
Yani sürekli herhangi bir tarih yazan arkadaşlar var ama bu tarihler yani herhangi bir doğruluğu yok arkadaşlar. Net bir tarih yok hala. Ve ben artık yavaştan ümidi kesmeye başladım. Galiba Roblox açılmayacak. Bilmiyorum ya. Sizce açılacak mı arkadaşlar Roblox? Ben bilemedim ya. Hani açılacak olsa açılır mıydı? Hani mesela Instagram kapandı ama çabuk açıldı hani. Ne kadar süre? dört beş günde falan açıldı herhalde ama Roblox'a baksanıza on on bir gün oldu. on iki on üç gün oldu belki de, bilmiyorum. Bayağı oldu. Ayın yedisinde falandı. Bak kaç gün oldu? on beş gün olmuş. Yani hala açılmadı. Galiba ben diyorum açılmayacak artık. Yani bilemiyorum arkadaşlar. Yani ne diyeyim ki ya. Hani açılacak olsa açılırdı herhalde. Çok üzgünüz. Gerçekten çok üzgünüz. Lan ya. Ro- saklambaç oyunu oynuyorduk ya zamanında. Neler yapıyorduk ya.
Hayır hayır, geldi geldi geldi, çok yaklaştı, çok yak. Oğlum bu şekerler hiç ilerlemiyor. Diğer karakterler ilerliyordu da.
Kanka seni kovalıyor hepsi.
Arkadaşlar hepsi benim peşimdeymiş. Göremiyorum onları, arkama bakamıyorum.
Sakın bakma, sakın bakma, sakın bakma. Dibinde, dibinde, dibinde.
Kanka tehlikeli oynuyorsun ha, ben diyeyim sana.
Kanka ne yapayım? Hepsi peşimde.
Brookhaven'a giriyorduk. Ne kadar kötü şeyler olsa da Brookhaven'da. Önceki videomda sizin yorumlarınızı okumuştum arkadaşlar. Bu videonun altına tekrardan yorumlarınızı yazın. Ee, bir sonraki videoda tekrardan sizin yorumlarınızı okuyacağım. Yorumlarda yani ne zaman açılır, ne zaman kapanır, ne zaman bir toplantı var veya yeni açıklama yapılmış mı? Bunu yorumlarda belirtin. Arkadaşlarımız da haberdar olsun. Ben de haberdar olurum arkadaşlar. Ve kanala abone olup bildirimleri açın arkadaşlar. Çünkü ben yeni bir gelişme olunca hemen bunun videosunu çekeceğim. Merak etmeyin. Ee, ve sizi hemen o gelişmelerden anında haberdar etmeye çalışacağım. O yüzden bildirimleri açın ki ben video attığımda size bildirimi gelsin. Hemen ilk öğrenen siz olun arkadaşlar. Ve videoyu beğenin arkadaşlar. Yorumlarda gücünüzü gösterin. Roblox açılsın yani. Ki bazı arkadaşlarımız Roblox'a dört bin Robux aldım diyor. beş yüz Robux aldım diyor. bin iki yüz Robux aldım diyor. Ne olacak bu paralarımız bizim, bari paralarımızı geri verin diyor. Yani buradan yetkililere sesleneyim. Hani bari adamların paralarını verin ya. Yani yazık ya, çocukların paraları da gitmiş. İçeride kalmış, oyunda kalmış paraları. Onların paraları da kalmış. Artık paralarını geri de alamıyorlar. Robux'ları da orada kalmış. Onlara da üzüldüm gerçekten. Allah'tan ben Robux almadım. Ben öyle para yatırmam çok oyunlara. Ee, yatıran arkadaşlarımız varsa onlara da geçmiş olsun diyorum. Umarım en yakın zamanda Roblox açılır da paralarını da tekrardan alırlar. Oyunlarını tekrardan oynarlar. Çok sıcak arkadaşlar, terledim. Sizin için video çekiyorum. Bu sıcakta pencereyi kapattım. Kapıyı, kapı açık ama pencere her yer kapalı, çok sıcak. Antalya'da yaşıyorum bu arada. Umarız açılır Roblox. Ee, bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Dediğim gibi yorumlarda gücünüzü gösterin arkadaşlar ve fikirleri olanlar, bir bilgileri olan varsa yorumlarda yazsın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Umarım Roblox açılır. Save Roblox.